Yasemin Hanım, sizi beklemiyordum. Buyurun.
Ya böyle habersiz geldiğim için özür dilerim.
Yo, önemli değil. Buyurun.
Siz çıkıyordunuz galiba. Eğer öyleyse işinizden etmeyeyim ben sizi.
Yo, gerçekten önemli değil. Buyurun oturun. Evet. Bu ziyaretinizi neye borçluyuz? Bir şey mi oldu?
İşte ben de bu soruyu size soracaktım komiserim. Yurt dışında dediğiniz, çok uzakta dediğiniz Tahsin buralardaymış. Sokaklarda geziyormuş.
Bu soruyu sorduğunuza göre Ezgi'nin Tahsin'i görmüş olma ihtimalinden haberiniz var. Bakın, ihtimal önemli bir kelime. Emin değil yani.
Sadece bu konudan değil, koruma kararınızdan da haberim var.
Vallahi Yasemin Hanım, açıkçası Burak ve Kerem Beylere ne söylediysem size de aynısını söylemek zorundayım. Evet, arkadaşınızın görgü şahitliği var ama Tahsin'i gördüğünden emin bile değil. E biz de son zamanlarda Tahsin'in ülkede olduğuna dair herhangi bir ipucuyla karşılaşmadık. Durum böyle olunca net olmayan bir delil üzerinden benim herhangi bir işlem başlatmam mümkün değil.
O yüzden mi Ezgi ile bana koruma sağladınız?
Tedbir amaçlı. Evet, Ezgi emin değil ama görmüş olma ihtimalini de yok sayamayız. Burak ve Kerem Beyler sizin güvenliğiniz için benden yardım istedi. Ben de onlara bir seçenek sundum. Tabii siz istemiyorsanız bu konuyla ilgili herhangi bir zorunluluğunuz yok.
Beni yanlış anlamayın lütfen. Ee, hoş artık kime güveneceğimizi de şaşırdık ama... Ee, sadece bir polisin bizi güvenlik şirketine yönlendirmesi bana biraz tuhaf geldi de.
Sizin pencerenizden bakınca evet, haklısınız. Doğru düşünmüşsünüz. Ama güvenlik şirketinin sahibi arkadaşım zaten emekli bir polis. Kendisiyle de görüştüm. Yarından itibaren en deneyimli iki korumasını size tahsis edecek. Onlar sizi koruyacaklar ama siz onların farkında bile olmayacaksınız. Sürekli peşinizde gezmeyecekler yani.
Yardımlar için teşekkür ederim. Ben zaten diğerlerinin aksine size güvenmeyi tercih ediyorum.
Diğerleri?
Diğerlerinden kastınız nedir Yasemin Hanım?
Annem konaktayken siz oraya koruma sağlamıştınız. Ama herkes içerideyken Tahsin annemin yanına çıkmayı, ölüm sürecini başlatmayı başarmıştı. Sonra onun yurt dışında olduğunu biz sizden duyduk. Ve Ezgi Tahsin'i gördüğünü iddia etti. Şimdi bütün bunlar birleştiğinde siz de kendinizden şüphe ederdiniz. Ya da etmez miydiniz?
Çok kibar söylüyorsunuz. Ama farkında olmadan ağır ithamlarda bulunuyorsunuz Yasemin Hanım.
Yok, yani benim öyle bir amacım yok. Sadece diğerlerinin düşüncelerini aktarıyorum. Öyle düşünsem şu an karşınızda oturmazdım.
O zaman bu diğerleri, onlar artık her kimse, ellerinde bir delil olmadan böyle söylemlerde bulunmaları doğru değil. Bence siz söylediklerinizi yeniden etraflıca bir düşünün derim.
Beni yanlış anlayın istemem. Ben sizi hiçbir şeyle itham etmiyorum. Sadece bu şüphelerin yersiz olduğunu ummak istiyorum. Öyle düşünseydim şu an karşınızda oturmazdım. Onun için sizinle açık ve net bir şekilde konuşuyorum. Beni yanlış anlamayın lütfen.
Bunlar asılsız iddialar. Ben sizin güvenliğiniz için bu kadar uğraşırken bir de böyle ağır ithamlara maruz kalmak üzüyor insanı.
Ben artık kimin haklı kimin haksız olduğuyla ilgilenmiyorum. Kardeşimi hayatta tutmak için en ufak bir ihtimal değerlendirmek zorundayım. Eğer diğerlerinin dediği doğruysa, yani Tahsin masum küçücük bir çocuğa zarar verirse, dediğini yapar ve Mine'yi öldürürse, o kan onun eline bulaştığı kadar sizin elinize de bulaşmış olacak. Vakit ayırdığınız ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Şimdi buraya gelince size neden güvendiğimi tekrardan anladım. Masum, küçücük bir çocuğa zarar gelmesine izin vermezsiniz. Ben de bunun için size güvenmek istiyorum. Serkan komiserim. İyi günler.
İnşallah doğru olanı yapmışımdır. Önemli olan Mine'ye bir zarar gelmesine engel olmak. Burak. Alo.
Oh çok şükür açtın Yasemin. Neredesin?
Ee, emniyetteyim, çıkıyorum şimdi.
Em emniyette ne işin var Yasemin orada? Yoksa Tahsin mi?
Zannettiğin gibi bir şey yok. Dur anlatayım sana.